Merhaba çocuklar, arabanızı seçtiniz mi? Evet, ben arabamı seçtim. Bakın, kocaman kırmızı bir araba seçtim kendime. <laughs> Şu kocaman tekerlere de bakın, her yerde gidebilir. Hadi atlayın, sizi gezdireyim. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Sıkı tutunun çocuklar. <laughs> Oo, hadi daha hızlı. Ben de şu arabayı kullanmak istiyorum. Kim benimle gelmek ister? Ben gelirim. Bakalım ne kadar hızlı gidebilir. Huu, çok hızlıyız. Gidip bakayım başka hangi arabalar var. Aa, hayır hayır hayır. Bu araba olmaz. Her yeri çizilmiş. Çok eski gözüküyor. Kaputu yamulmuş. Her tarafı çizik içinde. Aa, hoşuma gitmedi. Oo, hayır hayır, istemiyoruz. Hayır hayır, biz seni sürmek istemiyoruz. Git buradan. Kış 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 kış.
Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Merhaba. Sen neden ağlıyorsun böyle? Anladım. Kimse seni sürmek istemiyor çünkü senin her tarafın çiziklerle dolu. Öyle değil mi?
Sen hiç merak etme. Benim yapıştırmalarım var. Hangisini beğendin? Bu yıldız mı? Bu yıldız gerçekten de çok güzel. Çok güzel oldu. İşte buraya bir gitar yapıştıracağız. Şimdi de buraya bir bateri yapıştıralım. Çok güzel oldun. Artık herkes seni sürmek isteyecek.
Vay canına, bu harika bir araba. Vay canına, ne kadar güzel bir araba. Onu sürmek istiyorum. Önce ben sürmek istiyorum. Hayır, önce ben süreceğim. Hayır, ben süreceğim. Hayır, önce ben süreceğim. Arabayı önce ben gördüm.
Bu arabayı sürmek benim hakkım.
Hayır, ben süreceğim.
Benim hakkım.
İlk önce ben gördüm.
Benim.
Herkesten önce ben gördüm.
Herkesten önce ben sürmeliyim.
Hop hop hop. Sakin olun bakalım. Hop, bit bit bit. Öğretmenimiz otomatik.
Heyo, yaşasın, ben birim. Kavabanga!
Dur bakalım. Şimdi izin ver de kardeşlerin de binsin. Rüzgar gibi geçti.
Uuu, çok heyecanlıydı. Hadi Mikey, ikimiz beraber binelim. Tamam, olur. Uhu, Kavabanga!
Bu harikaydı.
Benim bir fikrim var çocuklar. Hadi diğer arabalara da birer yapıştırma yapıştıralım.
Yaşasın. Şimdi arabalarımız çok güzel oldu.
Evet, arabalar çok güzel oldu. Siz de yapıştırmalarla oynamayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aa! Aa! Aa!
Bu da kim böyle?
Aa! Aa!
Aa, bunlar ninja kaplumbağalar. Çocuklar, sorun nedir?
Merhaba Okan. Bizimle gel de neler olduğuna bir bak.
Tamam. Hadi gidip bakalım. <gasps> Aa! Olamaz. Bu bir dinozor.
İşte gördün mü? Büyük bir sorunumuz var.
Bu da sizin probleminiz mi? Neden onu durdurmuyorsunuz?
Biz top havuzunda oynuyorduk. Dinozor gelince korkup kaçtık. Silahlarımızı orada unuttuk.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Bizim iyi bir plana ihtiyacımız var.
Benim bir fikrim var. Hadi beni takip edin. Bu buzdolabında mutlaka dinozorun hoşuna gidecek bir şeyler olmalı. Dinozora yem atacağız. O yemeğini yerken biz de silahlarımızı toplayacağız.
Bu harika bir plan. Bakalım buzdolabında yiyecek neler varmış. Vay canına, bir sürü yiyecek var burada. İyi de bir dinozor ne yer ki? Aha, bir pasta. Ben çok severim. Hadi ona bir pasta verelim. <laughs> Raphael, bence dinozorlar pasta yemez. Hey çocuklar, bakın burada gazoz var. Hadi ona bunu verelim. Hey çocuklar, yanlış düşünüyorsunuz. Dinozorlar hakkında bir kitap okumuştum. Onlar et yer. Bir çilek. Dinozorlar çilek yemez.
Bir mısır. Dinozorlar mısır da yemez. Aha, kızarmış bir tavuk. Dinozorlar etçil hayvanlardır. Bu tavuk onun çok hoşuna gidecek. Hadi gidip silahlarımızı geri alalım. Evet, hadi yapalım. Yapalım şu işi. Hadi gidelim. Yapalım. Hey Leo, hadi ona doğru at tavuğu. Hey dinozorcuk, yakala. Harika. Dinozor yemi yuttu. Evet, hadi hemen silahlarımızı alalım. Kavabanga. Heyo. Hayya. Aha. Ben silahlarımı buldum. Aha. Ben de silahımı buldum. Hehe. Silahlarımızı geri aldık. Artık dinozoru durdurabiliriz. Yaşasın. Onu yendik. Haha. Gördünüz mü? Arkasına bile bakmadan kaçtı. İyi iş çıkardık çocuklar. Okan, bu iyi plan için teşekkürler. Evet Okan, sen olmasaydın silahlarımızı geri alamazdık.
Önemli değil arkadaşlar. Sizin için yardıma her zaman hazırım. Bir dahaki sefere silahlarınızı hiçbir yerde unutmayın. Güle güle.